Merhaba arkadaşlar, hepiniz dersimize, videomuza hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu IMVIC testi olacak. Sırasıyla baş harfleri indol, metil red, Voges-Proskauer ve sitratın C'si olmak üzere arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Sırasıyla indol, metil red, metil kırmızısı olarak Türkçe'ye çevrilmekte, Voges-Proskauer ve C'de sitrat olmak üzere. Şimdi bu test bize aslında dört tane testi birden içeriyor ve özellikle gram negatif enterik basillerin ayırdığında kullanılıyor. Fakülte sınavlarında sıklıkla sorgulanıyor. Bu nedenle önümüzdeki sınavlarda TUS'ta ve DUS'ta karşımıza gelebilir. Son derece önemli, değerli bir yer o yüzden. Arkadaşlar sırasıyla indol, metil red, Voges-Proskauer ve sitrat. Bunların baş harflerini yazıyoruz. üç tane önemli bakterinin ayırdığında özellikle IMVIC testine bakılmakta. bir numara Escherichia coli, iki numara Klebsiella, üç numara Enterobacter olmak üzere. Tekrar ediyorum, E. coli, Klebsiella ve Enterobacter ayırdığında bakacağız. Peki bu üç bakterinin ortak özelliği neydi? Gram negatif enterik basildiler ve laktozları pozitifti. Şöyle önceki derslerimizden hatırlamak gerekirse gram negatif enterik basil, namı değer Enterobacteriaceae ailesinin temel özellikleri bulunmakta. Bunlardan özellikle iki tanesini muhakkak bilmem gerekiyor. Birincisi oksidaz negatif, ikincisi glukoz pozitif. Yani arkadaşlar çoğunlukla oksidaz negatif ve glukoz pozitifler. Oksidaz negatif olmayan istisna Enterobacteriaceae ailesi üyesi bu aileye yeni katılan Plesiomonas. Yani Plesiomonas haricinde gram negatif enterik basiller oksidaz negatif, glukozları pozitif. Sonraki testim neydi? Laktoz testiydi. Bazılarının laktozu pozitif, bazılarının da laktozu negatif şeklindeydi. İşte laktoz pozitifliği deyince başta aklıma şu üç bakteri gelecek. E. coli, Klebsiella ve Enterobacter olmak üzere. İşte arkadaşlar laktoz pozitif Enterobacteriaceae ailesi üyelerinden şu üçünün ayırdığında özellikle IMVIC testine bakılmakta. Peki hangisi hangi şekilde karşımıza geliyor? Burada altın kuralım şu: yüzde ellisi pozitif, yüzde ellisi negatif. Yarısı pozitif, yarısı negatif şeklinde kabaca özetleyebiliriz. Nasıl yani? E. coli'de artı artı, eksi eksi şeklinde gidecek sırasıyla IMVIC testimiz.
Klebsiella ve Enterobacter'de ise eksi eksi artı artı şeklinde gidecek. Her ikisine de eksi eksi artı artı şeklinde gidiyor. Tekrar ediyorum. E. coli için IMVIC testi sırasıyla indol pozitif, metil red pozitif, artı artı. Negatif olanlar Voges-Proskauer negatif, sitrat testi negatif. Klebsiella ve Enterobacter için sıralama aynıdır. Bu sefer tam tersi, başlangıçta iki negatifimiz olacak. Yani indol negatif, metil red negatif, Voges-Proskauer ve sitrat testleri pozitif. Özellikle E. coli'nin indol pozitif olduğu, Klebsiella'nın da sitrat pozitif olduğu son derece önemli. Şimdi arkadaşlar Klebsiella ve Enterobacter'i E. coli'den IMVIC testiyle ayırt ettik. Peki Klebsiella ile Enterobacter'i nasıl ayırt edeceğiz? Çünkü bazen Enterobacter kolonileri aynen Klebsiella gibi mukoid koloniler şeklinde klinikte karşımıza geliyor. İşte bu da yan dalda geldi. TUS'ta muhakkak bu soruyu bekleyin arkadaşlar. Enterobakteri Klebsiella'dan ayırt ettiren test ornitin testidir. Başka bir ifadeyle ornitin dekarboksilaz aktivitesine baktığımız testtir. Eğer ornitin pozitifse Enterobakter, negatifse Klebsiella şeklinde değerlendirilecek. Tekrar ediyorum. Enterobakter ornitin pozitiftir, Klebsiella ornitin negatiftir şeklinde ifade edeceğiz. O halde arkadaşlar dersimizin hemen bir kısaca özetini yapmak istiyorum. IMVIC testi şeklinde sırasıyla baş harfleri indol, metilred, Voges-Proskauer ve sitrat olmak üzere. Bakın indol pozitif geldiğinde yüzeyinde bir kırmızı renk oluşmakta. Metilred adı üzere kırmızı bir renk oluşturmakta. Voges-Proskauer'de test pozitif geldiğinde yine kırmızı renk oluşmakta. Sitrat pozitifliğinde ise mavi renk oluşumu gözlenmektedir. Kimlerin ayırdığında bakıyormuşuz? E. coli, Klebsiella, Enterobacter. Bu üçlünün ortak özelliği nedir? Gram negatif enterik basil yani Enterobacteriaceae ailesi üyesidir. Bu ailenin genel özellikleri neydi? İki önemli özelliği oksidaz negatif, Plesiomonas haricinde ve glukoz pozitif şeklinde. Sonraki testim laktoz testi olacak. İşte sırasıyla E. coli, Klebsiella, Enterobacter ortak özellikleri laktoz pozitif Enterobacteriaceae ailesi üyeleri olmaları şeklinde olacaktır. Peki hangisi hangi şekilde klinikte karşıma gelecek? E. coli için sırasıyla artı artı eksi eksi, yani indol pozitif, metil red pozitif, Voges-Proskauer ve sitrat negatif, Klebsiella ve Enterobacter içinse eksi eksi artı artı şeklinde, yani indoller negatif, metil red negatif, Voges-Proskauer pozitif, sitrat pozitif şeklinde. Peki Klebsiella, Enterobacter pek çok özelliğiyle birbirine benziyor. Hatta benzer özellik gösteren koloniler de yapabiliyormuş. Enterobacter Klebsiella'ya benzer şekilde mukoid tipte koloniler oluşturabiliyormuş. Ayırtlarını sağlayan test hangisidir? Cevap ornitin testidir.
Yine bu soruyu da bekliyoruz arkadaşlar. Enterobakter ornitin pozitiftir. Klebsiella ornitin negatiftir. Çıkmış yan dal mikrobiyoloji sınav sorusudur. Evet, IMVIC testine dair, E. coli, Klebsiella, Enterobacter ayırdına dair, ornitin testine dair özetle benim size aktaracaklarım bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde, videomuzda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.